1976'da.
İngilizce, Almanca, Fransızca ve İtalyanca konuşuyor. Buna ek olarak günümüzde artık konuşulmasa da binlerce yıl önce kullanılan 5 dil daha biliyor. Veysel Donbaz, Sümerce, Akadca, Asurca, Babilce ve Hititçeyi bilen dünya üzerindeki sayılı birkaç kişiden biri.
Bu diller ölü dil ismini almıştır bu nedenle. Yani bunlar ancak tercüme edilir. Latince gibi.
Sümeroloji Donbaz'ın uzmanlık alanı. Üniversitede bu bölümü okumasının ise ilginç bir hikayesi var. Donbaz o dönemde bu bölümün tek öğrencisi.
Yoktu. Bir de tek öğrenci olduğum için biraz da avantajlı durumdaydım. Çünkü kütüphanenin bana anahtarı verildi. Bu ancak asistanlara veriliyordu.
Sümerce insanlık tarihinin ilk yazı dili. 5000 yıl geriye uzanıyor. Dilin ayırt edici özelliği kelimeler arasında kadın ve erkek olarak fark bulunması.
Şimdi Sümerce'de Emeku erkeklerin kullandığı dil, Emesal diye de hanımların kullandığı dil var ama bütün yazılı resmi şeyler, kayıtlar hepsi erkek dilinde. Zaten hakim unsur erkekler.
Yazılan ilk aşk şiirleri, ilk antlaşmalar, ilk yasalar, verilen ilk rüşvetler. Kısacası tarihe düşülen notlar. Hepsinin bugüne taşınmasında Veysel Donbaz gibi eski dil uzmanlarının payı büyük.
Hoca yapmış. Bunlar Sümerolog.